Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Tanımadığım eski bir arkadaşım burada. Evet arkadaşlar, bir saniye. Kardeşim geliyor. Olamaz, kapıyı açacak. Kapıyı açarsa bütün video bozulur ve videoyu kapatırım. Neyse. Grubumuza iki kişi katıldı. Biliyorsunuz Tosbal var. Kerem Yavaş var. Kare var. Bir de bir tane kız varmış. YouTuber 3 abone. Neyse. Umarım onlar beni izliyordur. Kerem Yavaş'ı var ya arkadaşlar, Kerem Yavaş gruptan biz. Onu moderatör eklemeyi düşünüyorum. Ama YouTube hesabımı kapatabilir diye düşünüyorum, yani korkuyorum. Belki 52 bin izlenen bir videomu şey yapabilir, kapatabilir, silebilir. Emin değilim. Ama emin olunca arkadaşlar moderatör ekleyeceğim. Bayağı bir düşünüyorum şu an. Belki bana ihanetlik edip YouTube kanalımı kapatır. Bilemeyiz arkadaşlar, biz nereden bilelim? Yani Allah bilir orasını. Düşünsenize, çok güvendiğiniz bir arkadaşınız başka biri çıkıyormuş. Onun gibi arkadaşlar, inanamıyorum. Neyse, yorum atar umarım bu videoya. Neyse, biz olayımıza geçelim. Burası bizim şehrimiz. Dream, where do you live? Sen nerede yaşıyorsun? Bir saniye, ne? Dream, where do you live? Rüya, sen nerede? Hayat. Bir saniye, çözemedim arkadaşlar, yazacağım. Ya yan ekranı açamıyorum. Dur şöyle yapayım. Şimdi de yan ekranı. Heh, tamam. Dream do you neymiş? Dream do you live? Rüya yaşıyor musun? Oo, bu soru sorulur mu dostum? Ha yo. Where demiş. Dream. Evet, nerede yaşıyorsun demiş. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşadığını hayal edin. Arkadaşlar bana diyor. Nerede yaşıyorsun diyor. Şu anda nerede o?
Cevap vermeli miyim? Vereceğim ama kötü bir cevap vereceğim. What's it's you? To you yazmış. To. Sana ne? Ha? Try to guess. Try to guess. Ne diyormuş? Tahmin etmeye çalış. Hayır. No. I don't like you. My world, go please. I don't like you. I don't love you. Bro. You bad. Bana yerimi sordu çünkü hırsız. Sen ne? I have the world map. But senin parkur bölümüne gidelim. Okay. Senin parkur bölümüne gidelim diyor. Ama ben şehirde video çekmek istiyorum abi. Niye oynayamıyorum? Niye ben bir şey yazıyorum? Allah'ım ya. Okay. Go to my parkour world. Benim parkur bölümüne gidelim. Pardon, şöyle. Ne demiş? This rain what me region is. Okay demek istedi galiba. K. Okay demek istedi. Evet, okay. Tekrar duyalım. K. K ne demek? Ama hadi ya, K.
Oh wait. Ha, bekle diyor. Biz de girelim o zaman. Beklemiyoruz arkadaşlar. Biz beklemek nedir bilmeyiz. Hadi hadi. Ha. Parkur parkur parkur. Abi ya niye beni uğraştırıyorsun ya? Of. Çok sıkılıyorum ya. Geldim. Tamam. Geldim. Parkur bölümümde ne yapacaksın? Gelemezsin ki. İmkansız bu bölüm. Yenmen imkansız. O kadar uzun bir parkur var ki. Bu sonu düğme bulmaca arkadaşlar. Burada böyle bak arkadaşlar, burada hiç ama hiç geçemeyecek. Bunu ben bile yapamıyorum. Ben bile yapamazsam o hiç yapamaz. Tam yapabiliyormuşum. Deneyelim, deneyelim, denemeyelim. Çıktım yine. Diyelim çıktım. Çıkamadım çünkü. Oy! Nasıl lan? Orada bir hata var mı? Yok. Diyelim oraya çık. Aha, katıldı. Katıldı, katıldı. Tamam, burada da yapamaz ama ben bunu yaptım. Şöyle biz gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim için bu harika, çok kolay. Bir de bu var. Tabii ki de bu arkadaşlar. Hemen hesapladım. 103 eder. Neyse biz gidelim oraya. Bakalım ne yapıyor. İmkansız bir bölüm arkadaşlar. Parmağım çıktı da harika. Tamam, dene bakalım. Harika dedi. Buraya tırmanmak yasak buradan. Çünkü herkes buradan hile yapıyor. Şöyle size arkadaşlar 3D bir şekilde göstereyim. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dın. Dın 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 dırıdın. Dırıdın dın dın. Arkadaşlar hiçbir şey anlaşılmıyor. Adam full İngilizce konuşuyor. I ne? Ne? Unuttum mesela. I might. I might. I might be bad. Be bad. Ben kötüyüm. Randomly.
BCMI BCMI K Bo K Bored Keeps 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 not Johnny. Klavyem sürekli bağlı olmadığı için bazen kötü olabilirim. Aa, kankam geldi. F'im. Okay. If you do the parkur. Durudun. Neyse, biz nerede kalmıştık? Durudun dun durudun dun durudun dun durudun. Durudun dun durudun dun durudun dun durudun. Durudun dun durudun dun durudun dun durudun. Durudun durudun dun durudun dun durudun. Durudun dun durudun dun durudun dun durudun. Ben güçsüzüm diyor. Durudun dun durudun dun durudun dun durudun. Bir de burada yukarıya bakarak gideceksin. Altında bariyer var. Bro. Okay. Okay. Şöyle. Bu en kolayı değil. Çünkü ben burada 10 kez düştü. Bu da Squid Game'den çaldım. Çalmadım, yaptım. Eğer aşağı düşerseniz totunuza ya da pipinize saplanacak çok güzel bir şey bekliyor sizi. Aa, çatı. Hmm. <clears throat> Durudun durudun Squid Game. Durudun durudun. Tamam, dur yapacağım. Az önce yapmıştım. Ah. Abi imkansız. Ben az önce nasıl yaptım? Tamam, azıcık yansam da bir şey olmuyor. Yes! Tamam, yaptım. Neyse, sonra buradan arkadaşlar şuraya atlıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Diyelim tıkladınız buna. Şuraya atladınız. Buraya geldiniz. Aa! Evet. Bu sahneyi görmediniz çünkü hatalı bir sahneydi. Neyse. Durudun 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 durudun. Durudun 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 durudun. Durudun durudun. Çok kolay bir yere saklamış.
Şimdi buranın belli olması lazım. Again, tekrar. Git, sanki buradaymış gibi bazı tuzaklar olacak. Şöyle sanki buraya koymuşum gibi. Abi kolay olur ya. <laughs> Ama onu kırıp bana getirmesi lazım ya, komik olacak işte. Sandığın içine bakabilir. Biz de altına bir mekanizma koyarız. Şöyle. Okey. Olur bence ya. Bir şey kırabilme özelliği yok. Gelin bakalım ne yapıyorlar arkadaşlar. <laughs> Daha baştalar oğlum, bu ne ya? Ben bile onlardan daha hızlı bitiririm. Gelin hayatta kalma olalım. Daha hızlı bitireceğiz arkadaşlar. Ya bundan basiti yok ya. Abi nasıl en başta olabilirler? İmkansız ya. Geldim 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 geldim. Oh, tamam. Gerçekten zormuş. Hop. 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 Abi onu nasıl yapamıyorsun sen ya? Bayağı zor. Senin zor dediğin bu mu aga ya? Oğlum ben bunu kaç saniyede yaptım baksanıza. Aa! Aa, tamam zormuş. Özür dilerim. <laughs> Gerçekten acı çekiyorlarmış. Bir parkur ne kadar zor olabilir ki ya? Hop. Gel gel gel. Abi gelene kadar sen daha nereye atlayacağını düşünüyorsun ya. Aşırı kolay oğlum burası. Sadece biraz fizik lazım, o kadar. Daha 3. sınıf olsam da. Oh! Oh shit bro! Ah! Görüşürüz, ben hile yapmaya gidiyorum. <laughs> Tamam. Harika, nice. Abi gider misin? Herkes üye şu an. I'm a parkour noob. Ben parkurda noob'um ha. Oh.
Boom boom. Look at me. Look at me. Beyler, burada hile var. Siz niye görmüyorsunuz? Tamam, bak gördü beni. Tamam, buradan kolayı yoktur düşünüyorum. Oh. Yo! Oh, what the bro? Why? Beni hiç kimse geçememiş daha. Oh, oraya çıkıyordum lan. Hileyi buldum arkadaşlar. Ama hilenin kendisi beni bulamamış galiba. Abi siz gerizekalı mısınız? Ben öyle düşünüyorum ya. Ben bence doğru söylemişim ya. Vallahi öylesiniz ya. Abi nasıl başardınız? Aferin size ya. Aferin. Harika bir başarı bu. <coughs> Ben en iyisi biraz şöyle hile yapayım arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Zaten noob olduklar gelemiyorlar. Yani buradan da kolay o. Ah. Ha, ha, ha. Ya bunu nasıl kuruyorsunuz? Canıma değsin. Nerede lan Iviudu de? Ha. Daha gerideymiş noob oldu noob. Aslında sakin olursanız hepsini geçebilirsiniz. Sadece bizimkiler sakin olmadığı için, her yeri kırıp döktüğü için bu nedenden dolayı geçemiyoruz. Sakin olmaya çalışıyorum çünkü ben çok sinirli bir insanım. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Tamam. Harika, tamam tamam. Evet, düştüm. Vaçino çay conu çin çan conu çin. Ya gerizekalı mısın ya? Tıkla şuna, tıkla tıkla. Sinir hastası gibi bir şeyim zaten. Bunlar beni sinir hastası yapacak ya.
Abi bu kadar kolay ya. Nasıl yapamıyorsunuz bunu ya? Şuna tıklama yaptım ama neyse, zaten bunu geçemeyen yoktur. Durudum durudum dum. Aslında kendinizi böyle yaslayacaksınız. <laughs> Boşluk varsa da yapacak bir şey yok. Mantıklı. Burada da çok kolay bir şey var. Şöyle, şöyle, şöyle. Parkuru ben yaptığım için her şey de çok kolay. Durudum durudum dum. Durup. Durudum durudum dum. Dur, dur. Tamam. Sakin. Bir geri bir aşağı. Bir geri bir yukarı. Bir geri bir ileri. Bir geri bir ileri. Bir geri bir geri. Durudum durudum dum. Bak nasıl gelmiş ya. Sen nasıl gelebilirsin buraya? Tıkla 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 şuna. Buraya zor geçersiniz işte. Neyse beyler, ben sizden öndeyim. Beni artık geçen yoktur yani. En iyi zaman diyor. Aynen kardeşim. Ya klavye ne kadar kötü. Ben klavyeden kullanmıyorum ki. Ya hayır. Ha tıklama. Ne vuruyorsun lan? Var ya oğlum, seni döverim ha. Pırdın. Run. Duru duru. Run. Duru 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 duru. Koş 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 koş. Lan. Ha. Vaa. <laughs> Anında doğmak böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Hayır. Ne kadar çok ölüyorlar. Bu nasıl bir ölmedir ya? İlk önce parkuru kolay diye yapıyorduk. Hoppa. Şimdi hata var diye yapıyoruz. Dırıdım dırıdım dım. Dırıdım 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 dırıdım. Dırıdım dırıdım dım. Dım dırıdım dırıdım dım.
Evet. Aa! Ne? Ha ha. Don't care wanna did the body somebody else. So here we cry wanna do don't. Ha. Hu. Ah. Oh. Geçtim. Geç. Kanka bura bozuluş, düzelt. Nere? Yukarıya bakarak geçeceksin. Ya arkadaşlar, niye hiç kimse anlamıyor? Gel. Ya senin yüzünden 2000 kat daha parkur yapmam gerekiyor. Ya ben seni bekleyemeyeceğim. Görüşürüz aga ya. Hızlıca yapmam lazım benim. Aa! Ezik. Yeter. Seni unutmayacağım. Evet. Hileyle parkuru bitirdik. Bakın. Kanka, Manhunt'ta beni tek başına kesebilir misin? Kanka, Manhunt'ta beni tek başına kesebilir misin? Parmaklarımı çıtlatıyorum. Oh. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.